Grup Sözcüsü Osmangazi Barınağı'nda yaşanan olaylarla ilgili dile getirdiği için bizim de kamuoyunu bilgilendirmek adına konuyu açıklık getirmek istiyoruz. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Seçildiğimizden itibaren en çok önemi ve en çok değeri hayvan barınağına verdik. Ne yaptık? Hemen Haziran ayında Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi ile protokol imzaladık ve bir yıllık sürede yaklaşık 750 can dostumuza kısırlaştırma, ameliyat ve tedavileri 4. 5. sınıf Veteriner Fakültesi öğrenciler, internler gelip burada hem stajlarını yaptılar hem de burada pratik kazandılar. Ardından Veteriner Hekimler Odası'yla protokol imzaladık. Malumunuz son yasadan sonra sahiplendirme çok önemli. Burada hayvan sahiplenecek yurttaşlarımıza aşı, kısırlaştırma ve diğer destekleri yapmakla ilgili bir protokol imzaladık. Şu anki yerimiz 119 bin metrekare. Bunun yanında 153 bin metrekare bir alanı da yine Orman Bakanlığı'yla bütün tahsis işlemleri bitti. Bakanlık da onayla. Yani orası da bittiğinde yaklaşık 280 bin metrekare bir alanda can dostlarımıza en iyi hizmeti vermeyi planlıyoruz. Bu arada Nisan ayında yapılan denetimlerde de kaymakamlık ve ilgili müdürlüklerle barınağımız her kriterde tam not aldı. Ancak dün akşamdan itibaren ve 2-3 hafta önce yaşanan münferit olaylarla ilgili de açıklama yapmak hasıl oldu. Biz 2-3 hafta önce yine basına yansıyan görüntülerde ilgilileri tespit ettiğimiz şahısları idari soruşturma başlattık. Bu soruşturma sonucunda da iş akitlerini feshettik ve konu adli makamlara da intikal etti. Dün akşam görüntülerin, yine basına sızan görüntülerinde yine iş akitleri feshedilen ve daha önceden de yine işten çıkarılan bir şahsın birlikte planladıkları ve bizim asla kabul etmeyeceğimiz ki benim 20 yıldır kendi evimde de can dostlarım hem kedim hem köpeğim, iş yerimizde, belediyemizde yine barınaktan sahiplendiğimiz iki tane kedimiz, Mars devamlı benim masamda bana eşlik ediyor. Bunları kabul etmemiz mümkün değil. İçeride yaşanan bu olayları da tasvip etmemiz mümkün değil ve daha haberimiz olur olmaz bunları yapanlarla ilgili adli ve idari soruşturmayı başlattık. Bundan sonra da devam edeceğiz. İlgili müdürü görevden aldık. Denetimleri sıklaştırıp varsa başka ihmali kusuru olan bunları da araştırıyoruz. Yani şunun kesinlikle bilinmesi gerekir. Böyle bir olayın yaşanması en çok bizi üzdü. Çünkü gerçekten biz bir hayvansever olarak bunlara asla müsaade etmeyiz. Çünkü geldiğimiz günden itibaren yaptıklarımız ortada. Biraz önce anlattım. Ama insan faktörü var. Maalesef art niyetli insan faktöründe kişisel, partisel ya da kendi kişisel çıkarlar açısından olayı kasıtlı Bir takım yasal olmayan zeminlerde yaparak bize ve yönetimimize mal etme çabası var. Tabii ki bunun da arkasını araştırıyoruz. Gereklerinde en son en gerekli cezayı alması için de sonuna kadar takipçisi olacağız. Biz geldiğimiz ilk günden itibaren bu yasa çıktıktan sonra da ömrümüzün sonuna kadar da can dostlarımızın yanındayız. Bilinçli ve kasıtlı yapılan hareketlerin de sonuna kadar takipçisiyiz diyorum. Kamuoyunda bu vesileyle bilgilendirmiş oldum. Teşekkür ederim.
Evet.